Dualarım kabul olunmuyor diyor. Dualarım kabul olunmuyor. Bunu çok duyuyoruz. Tabii dualarının kabul olunmasıyla alakalı birçok husus var. Ya Rabbimiz şimdi onu kabul eder, istediğini verir. Ya da istediğini vermez de bir başka şeyi verir. Efendim, ya da bir başka şey vermez de bir zarardan, efendim bir felaketten, musibetten onu korur. E, ya da istediğini şimdi vermez de bir hafta, on gün, efendim bir sene, iki sene, beş sene sonra verir. Ya da dünyada hiçbir şey vermez. Ahirette kişi bakar ki amel defterine, Allah Allah, yahu bu sevaplar nereden gelmiş, ben bunları işlemedim diyecek. Sonra kendisine denilecek ki, hani sen dünyadayken dua etmiştin ya, işte o dualarını sen dünyadayken kabul olunduğunu görmemiştin ama yine duaya devam ettin ya, işte o dünyadayken dualarının kabul olunmadığını zannettin, o duaları Allah ahiret sevabı olarak ahirete sakladı. İşte dünyada kabul olunmayan duaların var ya, işte bu sevaplar onlardır. Allahu Ekber. Kul ne diyecek biliyor musunuz? Ah diyecek ya, keşke, keşke ne olaydı ya. Ömrüm boyunca yapmış olduğum bütün duaları Allah kabul etmeseydi de onların sevabını bu amel defterinde görseydim. Allahu Ekber. Acele etmeyeceğiz duada. Rabbimiz bizi yaratan, bizi bizden daha iyi bilen, dolayısıyla bizim menfaatimizi de çıkarımızı da en güzel bilen kimdir? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize tam bir teslimiyet içerisinde olan kullarından eylesin.